Beşinci Kitap Çöküş. bir. Kara boncuk üretimindeki gelişimin öyküsü. Bu arada Montfermeil sakinlerinin söylediğine göre çocuğunu terk etmiş gibi görünen o anneye ne olmuştu? Neredeydi? Ne yapıyordu? Küçük Cosette'ini Thenardier'lerin yanına bıraktıktan sonra yoluna devam etmiş ve Montreuil-sur-Mer'e gelmişti. Hatırlanacağı gibi bu olay bin sekiz yüz on sekizde yaşanmıştı. Fantine'in on yıl önce ayrıldığı bu şehrin çehresi değişmişti. Fantine giderek yoksullaşırken doğduğu kent refaha ermişti. Yaklaşık iki yıldan beri küçük kentlerde büyük gelişmeler olarak kabul edilen sınai hamleler gerçekleşmişti. Bu ayrıntı önemli olduğu için onu açımlamayı, yani biraz altını çizmeyi yararlı buluyoruz. Montreuil-sur-Mer eski zamanlardan beri İngiliz kara kehribarının ve Almanya kara boncuğunun taklit üretimini yapıyordu. Ham maddenin pahalı olmasının işçilik ücretlerini etkilemesi nedeniyle bu sanayi güçlükle ayakta duruyordu. Fantine, Montreuil-sur-Mer'e geldiği sırada bu kara ürünlerin üretiminde beklenmedik bir gelişme yaşanmıştı. bin sekiz yüz on beş sonlarına doğru kente hiç kimsenin tanımadığı bir adam yerleşmiş ve üretim sürecinde reçine yerine gomalak ve özellikle bilezik yapımında lehimlenmiş saç yerine yapıştırılmış saç kullanılmasını önermişti. Bu küçük değişiklikler bir devrim anlamına gelmişti. Gerçekten de ham madde fiyatlarını oldukça düşüren bu küçük değişiklikler ilk olarak bölgenin refah düzeyini arttıracak şekilde işçi ücretlerinin yükselmesini sağlamış, ikinci olarak tüketicinin lehine üretimi mükemmelleştirmiş, üçüncü olarak üreticinin yararına ürünlerin üç katı kârla daha ucuz fiyata satılmasını sağlamıştı. Böylece bir taşla üç kuş vurulmuştu. Üç yıldan az bir sürede bu girişimin mimarı zenginleşmişti. Bu iyi bir şeydi ve çevresindeki herkes zenginleşmişti. Bu daha da iyi bir şeydi. Bölgenin yabancısıydı. Geçmişi hakkında hiçbir şey bilinmiyordu. Kente yerleştiği zaman hakkında çok az şey biliniyordu. Şehre çok az miktarda bir parayla, en fazla birkaç yüz frankla geldiği anlatılıyordu. Dahiyane bir fikrin hizmetine sunulan, düzenle ve düşünceyle arttırılan bu küçük sermaye kendini ve tüm yöre halkını zenginleştirmişti. Montreuil-sur-Mer'e geldiğinde üzerinde sadece elbiseleri vardı. Görünümü ve konuşması bir işçininkine benziyordu. Söylenene göre bir aralık akşamüstü sırtında çantası, elinde akdiken ağacından bastonuyla küçük Montreuil-sur-Mer şehrine gizlice girdiğinde belediye binasında büyük bir yangın çıkmıştı. Bu adam hayatını tehlikeye atarak alevlerin arasına dalmış, jandarma yüzbaşısının iki çocuğunu kurtarmış, bu yüzden kimsenin aklına kimliğini sormak gelmemişti. Ondan sonra adı öğrenilmişti. Madeleine Baba olarak anılıyordu.